Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalp ameliyatı yapacağız arkadaşlar. Ee, bakalım hayatta kalacak mı? Bunu başarabilecek mi? Biz başarabilecek miyiz? Onu hayatta tutabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Ve arkadaşlar bu tarz oyunların böyle daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun zamandır böyle flash oyun tarzı şeyler çekmiyordum. Artık dedim bir çekeyim yani. Ve ee, bu da böyle bir başlangıç olsun. Artık bu tarz böyle ilginç şeyler gelecek ve önerilerinizi arkadaşlar böyle neler çekmemi iste- istiyorsanız onları açıklama kısmına ya, açıklama kısmına değil yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi o zaman geçelim. Ameliyatımızı yapalım. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Ameliyat et. Uyarı. Bunu evde denemeyin. Bunu evde denemeyin arkadaşlar. Bakın uyarı. Evet, evde kalp ameliyatı falan yapmaya sakın kalkışmayın yani. Tabi olmaz. Bugünkü hastamız Joe. Ne oluyor lan? Arkadaşlar koltuktan şöyle bakın. Çıkmadı lan. Bakın. Koltuktan böyle ses çıkıyor. Ondan sonra yoruma başka şeyler yazıyorlar ya. Olmaz böyle bir şey ya. <laughs> Neyse evet. Bugünkü, bugünkü hastamız Joe. Zayıf bir kalple doğduğu için kendi yaşındaki çocuklara göre çok daha çabuk yoruluyor. Eğer tedavi edilmezse hayati bir tehlike söz konusu olabilir. O yüzden tedavi edilmesi gerekiyor. Joe'yu ta tedavi, tedavi, tedavi edip hayatta kalmasını sağlayacağız. Devam et. Hadi bakalım. Ee, olduğu için kendi... Tamam, bunu demiştin zaten. Allah Allah. Evet. Stetoskopu kalp ve kalbin durumuna bir bakalım. Ka kalp ve kalbin durumuna. Tamam. Stetoskop. Bakalım. Öksür yavrum. Öhöhö de. Öhöle, öhö de. Öhöhö, öhö. Tamam doktor. Şimdi Joe'yu ameliyat odasına alalım. Bir üç odanın birincisi olması lazım. Ne? He, üç, tamam. Kardeş. Kalp ameliyatı yapıyoruz burada. Lütfen. Ayak veya bacağı sokacak değiliz yani. Lütfen. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle göğüs bölgesini sterilize etmek gerekiyor. Kıskacı al. Kıskaç neredesin? Kıskaç. Bir pamuk yumağı al. Buna bandır. Tabi. Şöyle bir güzel sür. Ne güzel sürdü lan. Şimdi kesme işleminin yapılacağı yeri belirlemek için Joe'nun göğsünde bir çizik çizeceğiz. Bir kaleme ihtiyacım var. Kalem ver. Kalem üstüne yazı yazalım mı? Hop. Ben çizmedim onu. Aha, kalp atışını da düzgünce kontrol etmemiz lazım. Neşter. Hemşire neşteri ver neşteri. Oo Allah. Kestik. Kesik bazı damarlarda küçük bir kanamaya yol açtı. Bu durumda için yakma aletini. Yakma aleti, yakma aleti, yakma aleti. Bu mu? Aynen, yak şuları yak. Allah, yak şuları. Joe benimle kal Joe. Joe benimle kalacaksın, yaşayacaksın. Deriyi ve kasları ayırıp göğüs. Nerede? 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 Bir dakika. Pense, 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 pense. Pensmiş, pensmiş. Ne pensesi? Pens. Hop, Allah. Surprise diye çıktı böyle bir anda. Surprise diye çıktı kalp. Pekala, şimdi başka bir pens al ve bunu kullanarak pens, pens, pens. Başka pens, başka pens. Allah'ım kemiklerin ne kadar da güzel. Göğüs, göğüs kafesi Joe'nun kalbine ulaşmamıza engel oluyor. Göğüs kafesini kesmek için göğüs kafeniz, kafesini keseceğiz. Kusura bakma. Ne diyor, ne al diyor. Kemik makası. Kemik makası nerede?
Kemik makası, evet. Çatırt. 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 Joe, benimle kalacaksın Joe. İnanıyorum buna. Evet, kıskacı kullanarak kıskaç. Gel bakalım. Tut. Al bakayım bunları. Bunları al. Kemik suda güzelce kaynat. Sonuçta kemik suyu yararlıdır. Tabi suyuna da ekmek banın. Devam etmeden önce teli kullanarak sinirleri yolumuz üzerine kaldırmak. Tel nerede? Hop. Ana, onlar sinirler miymiş? Hop. Tamam, sinirleri de kaldırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Nakil sırasında Joe'yu kalp pompalını yerine takacağız. Arka sıraya girerek tüplerini yerleştir. Tamam, şimdilik. Bir dakika, neyi anlamadım. Ha, tamam. Gel bakayım. Hop. Şimdi Joe'yu makineye mi bağlıyoruz? Hop. Joe. Seni makineye bağlıyorum Joe. Artık sen bir robotsun. Tamamdır. Çok iyi gidiyorsun doktor. Teşekkür ederim bayan. Teşekkür ederim hemşire. Şimdilik. Hop. Bunun... Hop. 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 Neleri taktık lan? Şimdi Joe'nun kalbini çıkartıyoruz. Bunun için keskin uçlu makasa ihtiyacım var. Keskin uçlu makas. Ver. Allah. Bir dakika. Bir dakika, kırmızı. Ha, oraya takacakmışım. Tamam tamam, pardon ya. Keskin uçlu makas. Keskin uçlu makas. Gel. Hop. Maviyi tak. Keskin uçlu makas nerede? Adam ölüyor, adam ölüyor. Joe, yaşayacaksın Joe. Keskin uçlu makas. Ya her seferinde arıyorum şunları ya. Şimdi ver o kalbi bana. Heh, al. Kalbi de kaynat. Onunla da su yap. Heh. Tamam, şimdi yeni kalbin hastasını. Aha, yeni kalp. New. Sıfır. Sıfır kilometre yeni bir kalp. Hadi bakalım. Böyle yine yine yine. Vay be lan, böyle kalp harbiden takılıyor mu ya? İğneyle böyle takıyorlar mı ya? Vay be. Helal olsun vallahi, var ya, mükemmel iş ya. Şimdi kemik parçalarını yeniden yeni yerleştirmek için kıskacı kullan. Ana, kemik parçalarını yeni... Ya biz bunları kaynatıp şey yapacaktık ya. Kemik suyuna ekmek banacaktık. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Çok iyi gidiyorsun doktor. Teşekkür ederim. Kemikleri birbirine tutturmamız gerekiyor. Kemik zımbasını bul. Kemik zımbası buldum. Ben niye buluyorum ya? Sen hemşire değil misin? Sen bana vermem gerekiyor arkadaşlar. Böyle değil mi ya? Hemşire bu. Bana vermesi gerekiyor. Allah Allah ya. Manyak mıdır nedir ya? Hah. Biraz kemik tutkal kullan. Kemik tutkalı. Tutkal. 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 Sen de tutkal. Hadi bakalım. Çok iyi gidiyorsun doktor. Ya teşekkür ederim ama ya. Sen bana yalakalık mı yapıyorsun? Anlamadım ki ya. Vallahi yalakalık mı yapıyor nedir anlamadım. Şimdi pekala yere dikmen. Hadi bakalım iğne. Ding. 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 Lan neyle dikiyorsun arkadaş? Sese bak.
Mükemmel. Şimdi hastanın çok fazla hareket etmemesini sağlamak için bir göğüs alçısına ihtiyacımız var. Alçı bandajını al. Alçı bandajını al şöyle. Çat. Yerleştir adama. Sana müjdeli haber vermeliyim doktor. Ameliyat çok başarılı geçti. Ben yaptım. Eminim hasta tamamen iyileşecek. Hatta eskisinden çok daha iyi olacak. Koşup oynayabilecek ve istediği spor yapabilecek. Joe. Helal lan sana Joe. Yaşayacaksın demedim mi Joe ben sana? Demedim mi? Demedim mi Joe? Aa, yeni modun kilidi açıldı. Zor modu oyna. Hadi bakalım, merak ettim. Joe'yu kurtardık. Şimdi başkalarının... Ya giriş yapmak istemiyorum ama ben ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle kısa olsun biraz. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Yani ben oynarken bayağı eğlendim. Joe'nun hayatını kurtardık. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz böyle önerdiğiniz videolar varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Böyle flash oyunlar falan filan böyle eğlenebileceğimiz oyunlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.